Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Kuzey Yıldızı İlk Aşk dizisinin kamera arkası görüntüleri hep merak edildi. Ve Kuzey Yıldızı İlk Aşk'ın kamera arkasında oyuncuların birbiriyle uyumu, eğlenceli görüntüleri sosyal medyaya düşer düşmez sizler için yeni bir video klip hazırladım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videolarımı sonuna kadar izlemeyi, yorum yazmayı, like etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.